Aşk Mutfakta Pişer kanalından hepinize yeniden merhabalar sevgili dostlar. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bugün sandviç yapacağız ama ee, çok güzel bir sandviç yapacağız. Böyle tavuklu bir sandviç yapacağız sizlerle. Ee, bu sandviçi şöyle düşünün. İşte e, bilindik bir marka var. Adını vermek istemiyorum. İlla ki hepiniz biliyorsunuzdur. İşte böyle santim santim pizzalar, şey pizza diyorum pardon, yanlış oldu, özür dilerim. E, sandviçler satarlar. O tarz bir sandviç yapıyoruz. Bunu evinizde hemen hemen her gün bulunabilecek malzemelerle yapacağız. İşte içerisinde ne var? E, kaşar var, işte salatalık malzemeler vesaire. Böyle çok e, detaylı olmayan ama tadı inanılmaz hoş olan, işte evinizde canınız sıkıldığı zaman yapıp atıştırmalık tarzında yiyebileceğiniz, e, sabah işe gitmeden önce bunu hazırlayıp e, ofisinizde yiyebileceğiniz, işte ara öğün gibi düşünebilirsiniz veya çocuğunuzu hazırlayabilirsiniz. E, bu tarz bir sandviç yapacağız ve inanın tadı inanılmaz güzel olacak bu sandviçin. Şimdi bir de malzemelerimizi de sayalım. Bir bakalım nelerimiz var, nelerle yapıyoruz, daha nelerle güzelleştirebiliriz. Onları da videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Eğer videoyu atlatmadan geçerseniz bunları da zaten öğrenmiş olacaksınız. Bence bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çok fazla bir şey kaçırmayacaksınız. Tam tersine, tersine siz kendinize çok daha fazla e, üretebilecek şeyler, sandviçler hazırlayabilecek e, seviyeye geleceksiniz eminim ki. Şimdi gelin bir malzemelerimizi tanıtalım. Şimdi burada tavuk göğsü var arkadaşlar. Bu bir tane tavuğun göğsü. Yani bir tavuk göğsü daha doğrusu. Ee, biz bunu baharatlandırdık, tatlandırdık. Nasıl yaptık? İşte içerisinde sıvı yağ var. Ee, yani ayçiçek yağı var, öyle söyleyeyim. Pul biber, karabiber, tuz, çok az bir soya sosu ve kar, e, kekik var arkadaşlar. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kullanacağınız yağ ayçiçek yağı olması gerekiyor. Bunun da nedenini size bunu kızartırken anlatacağım. Gelelim bu tarafa. E, dilimlenmiş kaşarımız var. Kornişon turşumuz var. Şurada biraz bir mayonezimiz var. Bakın burada bu gene bizim kendi hazırladığımız özel e, közlenmiş biberimiz. Biz bunu mangalda yaptık arkadaşlar. Eğer bunun videosunu da isterseniz bunun videosunu da çeker, çekeriz sizlere. E, yorumlara yazarsanız sevinirim. E, burada roka yaprağı ve bildiğimiz marul yaprakları var. Yani göbek olur, kıvırcık olur, marul olur. Siz hangisini tercih ederseniz. Bir de burada bizim bu Fransız bageti dedikleri e, baget ekmeğimiz var.
Şimdi e, bir de kızartalım tavuklarımızı. En sonunda sandviçimizi birleştirelim. Bakalım nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. İştahınızı ne kadar açacak. Bizim iştahımızı çok açıyor şu anda şimdiden. Aç olsak da olmasak da ben bunu her daim yerim arkadaşlar. Emin olun buna. Şimdi bir de tavuklarımızı kızartmaya da geçelim. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi kızartma işlemine başlıyoruz. Yalnız burada söylemem gereken bir şey daha var. Şimdi biz böyle döküm bir tava kullanacağız bu tavuklarımızı kızartmak için. Sizin evinizde döküm tava olmayabilir. Döküm tavanız yoksa bir e, teflon bir tavada da yapabilirsiniz. Yalnız bunu yapmanız için yüksek e, ısıda olması gerekiyor tavanızın veya bu şekildeki döküm e, ızgaranızın. Onu da nasıl anlayacağız? Şöyle elimizi şu seviyede beş saniye kadar tutuyoruz. Eğer elimiz yanıyorsa, yani sıcaktan böyle bir yanma derecesine geliyorsa tavanız hazır demektir zaten. Şimdi tavuğumuzu koyuyoruz. Bu şekilde. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Tavuğumuzu koyduk. Pişirmeye başladık. Tavuklarımız pişiyor. Peki şimdi bunu bu şekilde koyduktan hemen sonra çevirebilir miyim? Bakın, hayır. Şöyle yapışmış oluyor arkadaşlar bu. Böyle buraları yapışıyor. Zorlamanız gerekiyor. Yani tavuğumuz parçalanır. Bu aynı kural et için de geçerli. Ta ki tavuk e, piştiği zaman kendisini bırakacak zaten. Biz o zaman çevireceğiz bunu. Ve tavuğun zaten pişmesi et gibi değil. Gerçekten çok iyi pişmesi gerekiyor bu e, ürünün. Yoksa Allah korusun zehirlenmelere kadar yol açabiliyor biliyorsunuz. Şimdi tavuklarımızı pişirelim. Kenara alacağız ve daha sonrasında sandviçimizi birleştirmeye başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şu anda tavuklarımız istediğimiz kıvama geldiler. Yani piştiler. Bakın şu kenardaki görmüş olduğunuz beyazlıklar şu üst taraflara doğru çıktıkça artık tavuğunuzu rahatlıkla çevirebilirsiniz. Bakın, görüyor musunuz? Aynı şekilde bunu da çevirelim. Bakın. İnanılmaz güzel kokuyorlar arkadaşlar. Bu şekilde pişirme işlemini devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı pişirdik güzelce. Şimdi ne yapıyoruz? Demin de dediğimiz gibi sandviçimizin yapımına geçiyoruz. Ama önce tavuklarımızı nasıl keseceğimizi gösterelim. Bakın şu tavuğu şöyle alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, bıçağı yan tutuyoruz. Şöyle Bir parçasını kesiyoruz. Aynı şekilde buradan da böyle bir parça kesiyoruz. Tabii bu e, kesme işlemini siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama ben biraz daha böyle e, yerken o şekli görmek istiyorum. Yani biraz daha e, iştahımı açsın istiyorum. O yüzden bu şekilde kesiyorum. Ve inanın bu şekildeyken de zaten e, bu kesim şeklinde ekmeğinizi tam dolduruyor bir tavuk. Yani bir parça tavuk göğsünün parçası. O yüzden ben bunu bu şekilde dilimlemek istiyorum. Yani açtığınız zaman şu şekilde oluyor arkadaşlar, bakın. Şöyle bir görüntü olmuş oluyor. Ve hemen hemen ekmeğinizin her yerinde tavuğu eşit bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Şimdi bir de ekmeğimiz var demiştik. Şimdi ben bu ekmeği kestim daha önceden. Şöyle göstereyim. Ekmeğimizi alıyoruz. Önce en altına şöyle mayonezimizi sıkıyoruz arkadaşlar, bakın. Bu arzuya göre siz çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben mayonezi biraz sevdiğim için bu şekilde sıkıp bırakıyorum. Daha sonrasında ne demiştik? Burada böyle güzel yapraklarımız var. Bu yapraklarımızı da böyle üzerine koyuyoruz. Şöyle. Evet. Sandviçimiz oluşmaya başladı. Peki sonrasında ne vardı? Bizim köz biberlerimiz vardı, bakın. Şöyle köz biberlerimizi de alıyoruz. Şu şekilde. Tamamen arzuya bağlı arkadaşlar. Ama inanın çok güzel oluyor bununla. Şöyle üç parça dört parça koysanız yeterli. Sonrasında roka yapraklarımız vardı. Roka yapraklarımızı koyuyoruz. Bu şekilde. İki parça veya arzuya göre üç parça yeterli. Daha sonrasında şöyle kornişon turşularımız vardı. Kornişon turşularımızı diziyoruz. Evet. Şimdiden iştahınız açıldı değil mi arkadaşlar? Vallahi benim açıldı. Aç değilim çok fazla ama ona rağmen bunu yiyebilirim yani hemen. Hemen. Daha sonrasında kaşar dilimleri şöyle dört dilim koyuyorum. Yani bunlar aslında dilimlenmiş kaşarlar. İki e, dilime denk geliyor arkadaşlar. Ve daha sonrasında şöyle tavuğumuzun aralarını açarak en üstte tavuğumuzu koyuyoruz.
Ve bakın gördüğünüz gibi tam geldi tavuk göğsü. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ekmeğimizin de üzerini kapatıyoruz. Ha, bu arada bunun üstüne de siz hardal, işte farklı e, soslar falan da koyabilirsiniz isterseniz. Ben gerek duymadım. O yüzden bu şekilde üstünü kapatıyorum. Ve şu anda görüntüsünü size şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Ne kadar güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? İştah açıcı. Bunu şimdi sunumuna geçelim arkadaşlar. Sunumunda da görüşürüz. Evet, gördünüz değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel olmuş. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Yani en azından benim iştahımı açıyor. Öyle söyleyeyim yani. Ee, bence sizin de iştahınızı kesinlikle açacaktır. Şimdi bugün de e, özetleyelim yine tekrardan. E, ne yaptık? Tavuklu bir sandviç yaptık. Ama e, biraz daha hareketlendirdik. İşte biraz daha tatlandırdık. E, biraz daha göze hitap ettik. E, tabii mideye de hitap ediyoruz. E şimdi malzemelerimizi tekrar bir sayalım böyle e, üstün körü. İşte ne vardı? Tavuğumuz vardı. Közlenmiş biberimiz vardı. E, roka yaprağımız vardı. İşte marul yaprağımız vardı. Mayonezimiz vardı. Bir de kornişon turşumuz vardı. Bunları birleştirdik ve böylesine güzel, böylesine iştah açıcı, böylesine lezzetli bir sandviç yaptık arkadaşlar sizlere. Şimdi ee, bizim bugünkü videomuzu da tamamladık arkadaşlar. Şimdiden dediğim gibi yapacak olanlara, yemek isteyenlere, e, denemek isteyenlere afiyet olsun. Ellerine sağlık diyorum. Ve sizlere bugün bu videoda hoşça kalın demek istiyorum. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.